2005 yılından beri maalesef burada sahipsiz ve uygunsuz olan birçok gemi vardı. Bu gemilerin hem görüntü kirliliğiyle ilgili hem de can ve mal güvenliğiyle ilgili ciddi endişeler oluşturuyordu vatandaşımız üzerinde ve bizim üzerimizde. Müteahhit defalar gemi sahiplerine buradaki gemilerin çekilmesiyle ilgili ihtarda bulunmamıza rağmen maalesef bunların çekilmediğini gördük yıllardan beridir. Burası temizlenmiş oldu. Hakikaten tehlike arz eden bir durumdu. Fırtınalarda gemiler batmıştı. Bu gemiler de gerçekten buranın deniz ulaşımı ile ilgili tehlike arz ediyordu. Bazı kanunsuz işlemlerin de yapıldığını maalesef görüyorduk. Ben bu noktada hem Tuzla Liman Başkanlığımıza, denizlerle ilgili ilgili müdürlüklerimize hem de diğer emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu meseleyi de bu şekilde çözmüş olduk.